Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda Karaca Hediyeli Ürünler kampanyasını inceliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesi için zili açmayı, bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ventus 4 yatay süpürge 5998 TL yerine 3999 TL. Bu ürünün yanında 3999 TL değerinde Ventus Slim dikey süpürge hediye. 9 parça tencere seti 2299 TL yerine 1499 TL. Bu ürünün yanında 799 TL değerindeki 5 parça mini tencere seti hediye. Karaca Fine Pearl Extra yemek takımı 17.998 TL yerine 13.999 TL. Bu ürünün yanında 4999 TL değerindeki 316 çatal kaşık bıçak seti hediye. Karaca Fine Pearl yemek takımı 11.498 TL yerine 8.999 TL. Bu ürünün yanında 2999 TL değerindeki Fine Pearl kahvaltı takımı hediye. Mısır patlatma veya pamuk şeker makinesi 1699 TL yerine 999.99 TL. Bu ürünün yanında web sitesinde kampanya bölümünde seçeceğiniz ürün hediye. Emirgan 10 parça çelik tencere seti 2299 TL yerine 1799 TL. Bu ürünün yanında 1199 TL değerindeki Defne 7 parça biyogranit tencere seti hediye. Karaca Kare İnci Yemek Takımı 11.998 TL yerine 9.999 TL. Bu ürünün yanında 3999 TL değerindeki İnci kahvaltı takımı hediye. Karaca Home Çeyiz seti 2449 TL yerine 1999 TL. Bu ürünün yanında 450 TL değerinde battaniye hediye. Maxfit katı meyve sıkacağı 2799 TL yerine 1999 TL. Bu ürünün yanında 1099 TL değerindeki Futur Plus tost makinesi hediye. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerin gelmesi için zili açmayı, bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.